efendim zayıf olsun ulaşabiliyor. Peki ulaştıklarımız, okuduklarımız, öğrendiklerimiz bizleri tesiri altına alıyor mu? Bizlerin hayatını düzenliyor mu? Bununla ilgili bir rivayette Hazreti Ömer radıyallahu anh halife ve onun zamanında bir kişi var, içkiye müptela olmuş, içki belasına müptela olmuş, sürekli sarhoş geziyor. Ve ona diyorlar ki böyle yapma, bu kötü hasletinden vazgeç, bu günahtan vazgeç, tevbe et. Bunu Ömer duyarsa bunun cezasını sana verir. Burada bir parantez açalım. Bizler Müslümanlar olarak hiç kimsenin günahından, yanlışından sevinen insanlar değiliz. Bizler bir Müslümanın hatasına üzülürüz. Bizim vazifemiz bir Müslümanın hatasını ifşa etmek, ortaya çıkarmak, onu aşağılamak, tahkir etmek, onu ötekileştirmek değildir. Bizlerin bu konuda bir vazifesi varsa ona dua etmek gibi, onun ıslahı için onunla konuşmak gibi, emri bil maruf gibi bir vazifemiz var. Tamam. Allah Teala cümlemizi bu ahlak üzere eylesin. Birbirimizi ötelemeden, ötekileştirmeden birbirimizi kazanma derdinde olalım. Hazreti Ömer de bunun örneğini de bize gösteriyor. İşte bu anlatacağım rivayette. O sarhoş, o içkiye müptela olmuş kişiyi uyarıyorlar. Adam dinlemiyor. Gel zaman git zaman Hazreti Ömer'in kulağına bu durum gidiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh katibini çağırıyor. Diyor ki yaz. Mü'min suresinin ilk ayetlerini yazdırıyor ona, katibine. Ki o yazılan mektubu o içkiye müptela olmuş, günaha düşmüş, gaflet eden kişiye ulaştırmak üzere. Bismillah. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Gafiriz zembi ve kabilit tevbi. Şedidil ikabi zittavl. La ilahe illahu ileyhil masir. Sadakallah. Bu kadar. Bunu yaz, katla götür, o içkiye müptela olmuş kişiye bunu ulaştır diyor. Rivayet uzun. Katip gittim diyor. O adamın ayık bir anını yakaladım ve bu mektubu sana Ömer gönderdi diye o kişiye verdim. O kişi açtı diyor. Baktı, bu ayeti kerimeleri okudu ve katibe dedi ki bu mektubu bana Ömer göndermedi. Bu mektubu bana Rabbim gönderdi, beni affedecek diyor. Seni de vesile etti, Ömer'i de vesile etti radıyallahu anh. Rabbim beni affetmeye sizleri vesile etti de bana ayetlerini duyurdu. Ne diyor Rabbimiz o ayeti kerimelerde? Bismillah. Hamim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Bu kitap, bu kitab-ı kerim, aziz olan, alim olan Allah Teala tarafından indirilmiştir. Öyle bir Allah'ımız var ki gafiriz zembi, günahları affeder. Ve kabilit tevbi, tevbeyi kabul eder.